Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümü arkadaşlar izleyebilirsiniz. Kanalımızda mevcut. Arkadaşlar bir önceki bölümde bildiğiniz gibi köyden intikam almak için Wither çağırmıştım. Fakat arkadaşlar maalesef Wither köyü alt üst etti. Yani pillager'lar bile bunları yapamaz ya. Şu patlamalar yani bütün köylüler ölmüştür muhtemelen. Şimdi arkadaşlar biz biraz köyden odunları toplayacağız buradaki evlerdeki. Bunlarla kendimize bir ev yapacağız veya başka bir köy bulacağız. Bu köy artık yani işi bitti bu köyün. Bu köyde yaşanılmazdı artık. Her lanet şey herhalde bu köydedir. Burayı da kıralım. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana çok destek veriyorsunuz. Neyse bu da keselim. Oyunumuza devam edelim. Şöyle bir yemeğimi yiyeyim. Bir mağara var. Boş ver mağarayı şimdi. Allah Allah. Mağaralarla uğraşamam şimdi ya. Bakın arkadaşlar bir önceki bölümde tam burada doğmuştuk. Acaba burada bir şey var mı? Güzel bir şey. Görünürde bir şey yok ama. Tamam, yemeğim varmış. Tamam, biraz yemek yiyeyim. Koşamıyorum doğru düzgün. Çok da yemeğimizi harcamayalım. Zaten yemeğimiz az. Yolda gördüğüm şeyleri neden öldürmüyorum şimdi? Öldür bir tane. XP de kazanıyoruz, ne güzel. Bir de arkadaşlar tahta kılıcımız maalesef kırılmak üzere. Ya başka bir kılıç yapacağım ya da bunu aynısını yapıp onu kullanacağım. Koyuncuk. Özür dilerim ama öleceksin. Yemeğe ihtiyacım var. Tavuk severim. Yok, küçüğü öldürmek yok. Küçüğü zaten tatlı. Hem bir şey de vermiyor bize. Boşu boşuna öldürmeyelim hayvancağızı. Orada biraz ağaçlık alanlar var. Bakalım. Aha, gri koyun, gri koyun, gri koyun. Dur, çaktırmayın arkadaşlar. Onu arkadan vuracağım.
Zang. Zang. Tamam. Mağaralara hiç girmeye gerek yok bence. Vay, burada bir güzel bir ev yapabiliriz şu dağın orada. Arkadaşlar yani tam böyle manzara da güzel gözüküyor. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Herhalde 2 saat odun toplarsak anca. Allah'ım ağaç kalmadı ki. Bütün ağaçları keseceğiz gene. Heh, tamam. Artı ek bir şey düşmedi. Biraz da şu tip odunlar çok şık duruyor ev yapmak için. Şunları da al. Alamıyor muyum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kurt öldü. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Lanetli mi burası? Tabii ki de değil arkadaşlar. Alt tarafı ev yapacağız buraya. Ya da yapmasak mı? Dur abicim, ben korkuyorum. Zorluğu çok kolay alalım. Hı, tamam. Şimdi artık istese de kimse bana bulaşamaz. Şöyle emekliliğin bir tadını çıkaramadım ya. Nerede benim küreğim? Küreği de hiç kullanmıyoruz ha. Nedense hiç ihtiyaç duymuyorum. Bakın arkadaşlar, burası güzel duruyor. Allah. Keçi. Keçiyi çok severim. Keçi Kayseri'nin hayvanıdır. Bu arada arkadaşlar yorumlara şu nereli olduklarınızı yazın. Yorumlara yazın diyeceğim ve kar yağıyor. Oğlum daha yazdayız, ne karı? Allah Allah. Hem yağmur yağıyor bir de üstüne şey yağıyor. Kar yağıyor. İlginç. Biraz hızlı olalım. Aslında evi tam yapmayalım bence arkadaşlar. Bir deri set falan yapalım. En azından üşümeyelim. Şu an karakter eminim tir tir titriyordur soğuktan. Ana vermedi. Gelin buraya, gelin buraya. Sizi öldüreceğim. Baksanıza yani oyunda kar yağmak diye bir şey var mıydı? Uzun zamandır oynamadığım için oyunu. En son 1.15 1.10'a yok 1.15'te oynuyordum oyunu. Aradan 3 sene mi 4 sene mi ne geçti ya?
Nerede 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 ya? Ya arkadaşlar bakın videoyu sardırın. Bana inanırsınız. 2 dakika önce şurada resmen derileri olan bütün hayvanlar vardı. Yani at vardı, inek vardı. İşte ne bileyim koyun var. Her şey vardı. Şimdi hepsi yok oldu ya. Olmaz böyle şey ya. Lamalardan deri çıkmıyor muydu? Allah Allah. Tamam, kılıcımız da kırılıyor. Yeni bir kılıç yapacağım birazdan. Torç. Torç da yapalım. Tavuklar, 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 tavuklar. Sen de öl. Bayağı bir yemeğimiz var. Aha. İnek, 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 inek. Şimdi orada durulur mu? Onu da söylemek gerekiyor ama. Orada da durulmaz inek. Ya o Roblox parkur oynuyorduk ya arkadaşlar bir önceki videomuzda. Şu an onun Minecraft versiyonunu oynuyormuş gibi hissediyorum. Bu arada arkadaşlar çıkan kalpler kısmından o videoyu da izleyebilirsiniz. Bayağı yani komedi değil de yani güzel bir video oldu. Videonun adını da size söyledim. Ben resmen parkur yapıyorum şu an ya. Hadi be inek. İnek neredesin? İnek nerede? İnek, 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 inek. He, inek buradaydı. Dur, mö sesi geliyor. Dur, mö sesi geldiğine göre oradadır. Lan her yerde delik deşik, yeter ya. Yeter ya. Yeter, hakikaten yeter. Gezmekten sıkıldım. Birazdan kendime bir ev yapacağım zaten ama. Şu an tir tir titriyorum. Kılıç kırılmak üzere. Bari şu kılıcı kırılana kadar kullanalım. Atlama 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 atlama. Sen ne biçim ineksin ya? Mö. Neredesin neredesin? Dur şu lamayı bir daha öldüreceğim ya. Hah, deri çıkıyor. Az öncekinde neden çıkmadı? Bu arada arkadaşlar gerçekten tahta kazmamız kırılacak. Kırılacak mı bilmiyorum. Benden bir hareket görmek ister misiniz arkadaşlar? Hop. Güm. Anam demir var. Demir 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 demir. Oo, ben taş kazmayla. Taş kazmam var mı? Var. Süper. Canım bu olsun. Heh, tamam. Kas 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 kas. Ya hızlan ya. Hadi ya. 2 saatte bununla mı uğraşacağım?
Bir. Nerede? Püh, aldık mı bilmiyorum bile. Çık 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 çık. Ya doğru ya, benim daha envanterim dolu ya. Artık gereksiz itemları atacağım. Yeter artık. Açık yap şu havayı. Sabah yap, yeter ya. Hakikaten yeter ya. Gereksiz olanlar şunlar. Kemik ne alaka? Tüy ne alaka? Çiçekleri at. Onun dışında yün. Taşları at. Kömür atma. Kemik gitsene ya, Allah Allah. Tamam. Şu demiri artık alabilirim. Let's go. Balıklar da varmış. Yani bu seed biraz sıkıntılı bir seed diyebilirim yani. Biraz zor yani. Her yer dağlık taşlık. Küçücük yollar var. Arasında da minik su birikintisi var. Böyle gidelim. Let's go. Aa, onun bug'ından oldu. Hadi ya, hadi ya, bir tık hızlansak. Minecraft bir tık hızlansak. Lütfen. Püh. Su bitiyor burada ya. Su bitti. Şelale var burada. Aslında suya da ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Hardcore serisi yapıyoruz. Tek blokta yüzme challenge. Lan daracık yoldan geçiyorum ya. Hakikaten bu mağara mı var orada? Kaç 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 kaç. Evet, yer bile bitti. Allah'ım su bitti ya. Her yerim sırılsıklam. Oğlum, adam Hüseyin Bolt gibi koştu. Minik su birikintisi daha. Bas bas bas. Oğlum her yerde de su birikintisi var. Bir şey diyeceğim, biz Dark Forest'a gidiyoruz galiba. Aynen öyle. Oğlum ben Dark Forest'ta Dead Thing'i görmek istemiyorum. Yok. Yedim bir tane. Ya boş verin arkadaşlar, bir tane köy arayalım daha iyi ya. Uğraşamam. Ev yapacağım, cam arayacağım falan. Zor iş.
Bir dakika, orada bir şey mi gördüm ben? Görmemişim. At sandım da. Her yer çiçek bura. Güzel bölge bura. Aha da tayga biyomu galiba burası. Aynen. Tayga biyomuna hoş geldik. Tayga biyomunda güzel evleri olan köyler mevcut arkadaşlar. Allah'ın izniyle biz de bulacağız bir tane ama. İnek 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 inek. 1, 2. Yalnız hala kırılmıyor. Keçilerden deri çıkıyor herhalde. Dur deneyelim. Aa! Ya hem çıkmadı hem de kılıcımız kırıldı ya. Tüh be. Güzel kılıçtı. Allah rahmet eylesin. Şimdi yola devam. Bu videoda arkadaşlar yani farkındaysanız daha çok keşif yapmaya başladık. Allah'ım. Devam ya, devam devam devam. Bra. Buradan atlayabilir miyim? Aha aha, düz karlık biyomu en sevdiğim biyomlardan bir tanesi kendisi. Arkadaşlar o biyomda köy çıkma olasılığı %67 olduğu için çok güzel bir biyom kendisi. O yüzden bas gaza. Kartop oynarım köylülerle. Kutup ayılarından deri çıkmıyor, biliyorum onu. Zaten biliyorum. Bu arada arkadaşlar isterseniz tabi benim bunu almam gerekiyor. PlayStation'dan da Minecraft oynayabiliriz. Oradan da Minecraft var. İsterseniz oradan da bir seri yapabiliriz. Ama bol like gelmeli arkadaşlar. Bol like, bol izleme, bol abone gerekli. Neyse diyoruz, yolumuza devam edelim. Ha, dereler, akıntılı sular buz içinde. Ama yani Minecraft'ı ben böyle bilmiyordum. Yani eskiden daha nostaljiydi. Yani karlı biyom yoktu eskiden. De ben artık alfa sürümlerini oynamaya başladım daha çok arkadaşlar. O yüzden de olabilir. Burası delik deşik mağara dolu. Çık buradan. Tavşanın. Bunlar katil tavşan değil değil mi? Gözleri kırmızı ama. Hey Usain Bolt gibi koşma.
Yolumuza devam ki. Atayım mı? Headshot yapayım mı? Püh be, yapamadım. Merhaba kutup ayısı. Merhaba, merhaba tavşan. Merhaba kutup ayısı 2. Bir de kartopu oynamak isterim de yok ki karım. Karım yok. Kaç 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 kaç. Aha da arkadaşlar nasıl da olur dedim, çıktı köy. Bakın arkadaşlar, işte köyümüz burada. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölümde de yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Serimizin ismi arkadaşlar köyleri upgrade etme. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Köylülere yardım edeceğiz. Mesela yaratıcı modda köyü daha güzelleştirmeye çalışacağız. Köylülere daha çok yardım edeceğiz. Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir ev? Adam mantıklı ama yüzmek istiyor kışında. Sıcak soğuk sularda yüzmek istiyor. Yani bu köy biraz, yani yolları biraz değişik bir köy gibi geldi. Yani ben bir türlü çıkamadım ya. Çık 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 çık. Şimdi biraz köyü inceleyelim önce. Bir de bakalım neler var neler yok. Biraz yağmalayalım diyeceğim yani. Kaç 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 kaç. Sende sandık var mı? Yok, tamam. Çekil çekil çekil. Burada da yokmuş. Sende zaten yoktur, sana baktım. Hadi be. Buradan da çıkmadı. Oğlum kimseden de çıkmadı. Hakikaten. Çıktı çıktı. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Köylülerle kartopu oynama challenge başladı. Şunları da alalım. Kömürleri de alalım. Boom. Headshot. Merhaba köylüler. Kartopu oynamak isteyen yanıma gelsin. Kartopu oynayalım. Hadi. Selam tavşanlar. Haydi bakalım. Bir. Olmadı be. Iron Golem, Iron Golem. Aa, küçük çocuk. Al sana. Arkadaşlar bir golemi de öldürelim.
Tüccar çekil çekil, sana da gelecek. Heh. Demir geldi. Güzel, 4 tane. Biz de şöyle bir paniğe sokalım. Burada yok sandık. Oo, manzara güzelmiş. Hakikaten güzelmiş. Bu ne ya? Köylülerin garip bir yapısı var gerçekten. Yapılarını pek anlamıyorum ama. Gün batımıyla da videomuzu bitirelim bence. Arkadaşlar çok da uzun olmasın. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.